Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ıı, video çekiyoruz. <laughs> Yani ne yapabiliriz yani? Video çekeceğiz de. Çünkü video çekmek benim doğamda yok. O yüzden video çekiyoruz. Ve normalde bir tane taktik çekmiştim. Taktik videosu. iki artı bir, bir ve iki artı bir videosu. Nasıl bir adı varsa artık savaş topunda şu harita. Bu haritanın videosunu çekmiştim, taktik. Yani çok basit bir taktik yani. Gidin o videoyu izleyip yapabilirsiniz şeylerinizi, ne, taktiğinizi, videoyu izleyip. Yani biliyorsunuzdur zaten o taktiği. Ve o videoda çok önemli bir şey unutmuşum. Kanala abone olmayı ve like atmayı söylememişim. Ve bu kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen, please, please unutmayın lütfen, yalvarıyorum size. Kanala abone olun ve like atın lütfen. Neyse, şu an rahatsız etmeye aldım. Tamam. Ay. Hmm. Mağara arasında oynayalım. Tek hesaplaşma. Öylesine kupa kasacağız. Videonun konusu işte yani. Öylesine kupa kasacağız. Videonun konusu video konusu. Yani bu kadar iyi bir konu nereden bulacaksınız ki arkadaşlar? Videonun konusu video konusu ya. Böyle bir şey hayatınızda bulamazsınız. Videonun konusu konu. Çok güzel bir konusu var videonun. Konu. Sadece bir konu. Konusu kanala abone ol ve like at. Konu konusu yani. Bu arada burada Piper seçilir mi hiçbir fikrim yok. Bence seçilmez gibi duruyor. Piper'dan da noob oynuyorum zaten. Her uzaktan kırdığımda bir yerden Frank ya da Mortis gelip benim yükümü çalıyor ama ilk defa çalmadılar. Hemen gidelim, gidelim, gidelim. Şu an sadece bir tarayla karşılaştık. Ondan da kaçtım gittim yani. Korktum, ne yapayım. Bir de Edgar sıçrıyormuş. Birkaç kere oynadım çünkü. Edgar bir sıçradı. Var ya, paramparçık oldu. Diye aldı beni. Aldı götürdü. Hmm.
Şöyle bir ya internet. İnternet. Aslında ortaya girmek çok kötü fikir. Of, Tara öldü mü oradaki? Oradaki Tara öldü mü? Yok, varmış. Evet arkadaşlar, maçı gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde birinci olduk. Yani benim gibi birinci olamazsınız yani. Böyle birinci olan var mı yani bu dünyada? <laughs> Kendimi de şimdi ölmeyeyim. iki saniye sonra öleceğim. <laughs> Ooo, my. Ne ara on yedi bin kupa oldun lan sen? Daha dün on dört bin kupaydın. Kafayı yiyeceğim. Neyse. Hmm. Çıkılmıyor da tablet bozuk. Hmm. Hmm. Hiç görevim var mı? Var. O zaman burada oynayacağım. Görevim olduğu için burada oynayacağım ben. Gıcıklığını açacağım. Videonun konusunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Videonun konusu konu oluyor yine ama başka bir konu konusu oluyor ve konu konusu olduğu için de yarışmaya katılan haritaları kontrol eden bir konu konusu oluyor. Dediğimden ben de hiçbir şey anlamadım. Videonun konusunu biliyorsunuz. Videonun konusu konu. Yani mükemmel bir konusu var videonun. Böyle bir konu nerede bulacaksınız? Mortis beni aldı. Evet, çok güzel oynadım. Bayağı iyi oynadım bu arada, değil mi arkadaşlar? <laughs> Ay, İnternete bak. Çöp. İnternet çöp. Çöpe atsan değmez. Çöp daha değerli bu internetten dermişim. Çöp, interneti daha çok seviyorum. elli altı can. Ve elli altı can. Ve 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 içimde ve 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 öldürüyor ve aldık onu. Yes. Mortis gelme. Ve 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 ve. Adamlarla ve konuşuyoruz arkadaşlar. Ve C dilini yani bilmeyen bilmiyordur yani. Ne yapıyorum yani, yani bilmiyorsanız. Çünkü ben de ve dilini bilmiyorum. Sadece ve diyorum, ondan sonra ve diyorum. Sonra da ve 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 diyorum. Sonra ve deyip bitiriyorum işi. Şöyle. Şöyle. Lan oğlum. Şöyle. Yes. Şimdi A F K taklidi yapıyor ama A F K. Yok, A F K taklidi yapıyormuş gerçekten.
Imdız. Imdız. Oha lan, Carl çok iyi oynuyormuş. Imdız, bana atamazsın o bombanı. Imdız. Imdız. Atladım ve yok olmadım. O yüzden maç aldık. Hepsi benim sayemdeydi kesinlikle. Adım niye al yani olacaktı acaba? Yendik. Ama güzel bir harita mıydı? Evet. Güzel bir haritaydı. Ya. Videonun konusunu keşke konu koymasaydım ya. Büyük konu koysaydım. Büyük konu daha iyi. Ya o böyle haritalar yapmayın Allah aşkına ya. Vallahi çok kötü. Ne yapacaksınız böyle haritada ya? Sıkışık sıkışık sıkışık. Belki Piper seçti adam, bakmadı haritaya. He? Belki Piper seçti. Ne yapacak? Oyunu silecek. Ya şuna bak ya. Çok kötü. Bak adam bilmiyor, Barley seçiyor. Şimdi kupa kaybetmeyecek. Bak kupa kaybetmediği için adam ağlıyor. Diyor ki keşke kupa kaybetseydim diyor. Alır mıyım? Alır mıyım? Alın. Ben almadım ki lan. Oha Mortis. Hayırdır? Ne yapıyorsun kardeşim? Sakin. Sakin Mortis, sakin. Mortis. Mortis, sakin olabilirsin. Çok kudretlisin de. Mortis çok iyi oynuyor lan. Bunlar içimizden geçti. Üf. Ims. Ims, ıms, ıms. altmış dört elli yedi. Adamlar on farklı önde bizden. Bunlar köşeye sıkışınca ölmüyorlar. Niyeyse. Uğurlu köşeleri var. Gelme. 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 Böyle bir şarkı mı var lan? Ben niye böyle şarkı gibi söyledim? Oh kafam. Kafama taş atıyorsun. Ayıp, günah, yazık. Kafama taş atıyor ya. Vallahi diyeceğim anneme. Tövbe tövbe. Kafama taş atıyor. Uh uh uh. Uf. Uf. Uf niye diyorum ya? Ne kadar ne kadar ne kadarım ben. Kaç? doksan dokuz doksan dokuz ve biz de o mavi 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 yıldızlar olduğu için kazandık. No. No. Heh, yes. Harita kötü. Kötü hiç sevmedim haritayı.
Boy. Çaktırmayın arkadaşlar. Harita deniyoruz şu an biz. Evet, şu an kupa kaybetmeyeceğim kesinlikle. Kaç dakika? dokuz dakika. Boş yere. Boş. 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 Arkadaşlar şu an videoyu durdurup kanala abone olup like atıp like atarsanız ve bildirim tuşuna basarsanız ve ve yorum atarsanız, güzel yorum ama atarsanız beni çok sin sinirli <sighs> sevindirirsiniz. Kafayı yedim herhalde ben. Hmm, şöyle bir gidiş, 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 gidiş. Bir ulti gerekiyor bana. Ulti. Amca. Amca gel bir ulti amca ya. Amca bir ulti. Amca bir ulti. Ya amca ya. Amca ayıp ediyorsun ya. Bir ulti ya. Bir ulti kasacağız amca. Yalvarıyorum amca bak. Ya amca bir git ya. Senden amca olmaz ya. Can olur senden. Cancı olur. Allah Allah Allah, o benim içimden geçer. Ya amca gel, iki, iki tane ulti kasacağız. Ulay ulay uşağım. Gelme sen. Sen gelme. Sen benim içimden geçersin. Şöyle duruyorum ama. Ultim de dolmak üzere oğlum. Gel bir tane dokunacağım ya. Gel bir tane dokunacağım abi gel. Ay çok sanki bir tane dokunacağım ya. Dokunmam gerekiyor. Sadece dokunmam gerekiyor. Nanik. Allah Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. No, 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 no. Oha. Oh yes. İki saniye sonra çalıdan çıkan bul benim içimden geçer. Ve ben kafayı yerim. Gaza ölmek istiyorsunuz yani siz. Ya siz şimdi ölmek istiyorsunuz ama ben ne yapabilirim ki yani? Ölmek isteyenlere ne yapalım? Ne yapabilirim? Şöyle ındız fıs fıs. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oğlum hala saldırıyorsun lan. Beni yeneceğini mi düşünüyorsun? Bir, son seviyeyim aslında, son seviye değilim. Bir seviye düştüm. İki, çok yüküm var. Çünkü şansa bala şeyi yendim. Byron'ı yendim. kırk canına mı ne kaldı? Yok, abartmayayım, o kadar az değildi. Ama bayağı az canım kalmıştı. Ondan sonra girirken Edgar bana atladı. Ben de Edgar'ın içinden geçtim. beş yük oldum hatırlarsam. Yok.
Beş yük olmadım. Biraz daha az oldum. Sonra Nanik Reis'le çatışırken Nanik Reis gazdan girip öbür kapıdan çıkmak istedi. Tabii öbür kapıyı da ben kapatıyordum. Farkında değildi herhalde. Bilmiyorum yani. Ondan sonra fıçı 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 diye adam dedi. Oh my god. Orada biri var. Kesin. Kesin. Iı, ıı. Yokmuş lan. Ben biri var zannettim. Hayır. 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 Bir yük bile, bir şey bile değilim. Enerjim bile yok. Aslında var. Hayır, gelme lütfen. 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 Bu adam da anlamıyor ya. Lütfenden anlamıyorlar ya. Like atın lütfen diyorum, atmıyorlar ya. Vurma lütfen diyorum, vuruyorlar ya. Vurmasana. Kafayı şöyle vurma da oynayak ya. Çıldıracağım. Şöyle şöyle. Şöyle okey. Kutuya vurunca niye ateş şey animasyonu çıkıyor? Bakın şimdi kıracağım, ateş animasyonu çıkıyor. Ben bu değilim ki. Etaş emina emina animasyonu çıksın. Ben Surge'üm. Plastik atıyorum. Ne attığımı bile bilmiyorum. Su mu atıyorum lan ben? Değişik bir şey atıyorum ama bilmiyorum artık ne atıyorum. Galiba kutunun içinde alev var. Yeni öğrendim, evet. Çok. Evet, evet. Ya oğlum bir gelin dokunayım, bir dokunayım. Allah Allah Allah, dokunmak istemiyorum, hayır ya. Don't touch me. Don't touch me. Miydi artık neyse. Bana dokunmayın. Ben size dokunacağım. İki, iki, iki. No, oha. Duvarın içinden geçiriyor. What the? Help, help me. Boğazında kalsın. Enerjiyi yedi, bak boğazında kaldı işte. Yedi enerjiyi boğazında kaldı. Yani beni öldüren enerjisi boğazında kalır. Mesela Carl'ı öldürseydi enerjisi boğazında kalacak. Ve boğazı da bir boğaz olacaktı. İstanbul Boğazı'na dönüşecekti. Bu İstanbul Boğazı'nı İstanbul Boğazı'nda satacaklardı. Çünkü o bir İstanbul Boğazı olacaktı. Çok saçma konuşmam için sizden özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Byron daha fazla zehirliyor Crow'dan. Çünkü birkaç maç önce Byron beni zehirlemişti. Zehirine bakmıştım. Bir beş yüz falan veriyordu. Bu yüz veriyor.
Hatta bazıları seksen veriyor da yani Crow daha iyi. Uuu, ikili ikili vuruyor lan. Ya benim bir tane ulti kasmam gerek sadece ya. Ultiler ne olur abi? İki kere vur. Cidden. Surge'un ultisi ne çabuk doluyor. Üç kere vuruyorsun doluyor. Frank gibi. Kolay doluyor. Ama Frank'inki kolay dolmuyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Canını yakarım. Canını. Tamam tamam yakamam yine. Nasıl yakayım oğlum, şu dikenlere bak. Aslında robotun dikenleri işlememesi gerekiyor ama yani işte oyunun saçmalıklarından biri. Öldür onu! Öldür onu! Öldür, sana dünya kupası vereceğim. Sen zahmet etme kardeşim. Sen zahmet etme. Zahmet etme. Zahmet etme. Ben alırım. Sen zahmet etme. Gel de bir ultiyi kafana kullanayım. Şöyle kullanayım ya da ya. Uğraşamam. Gir Spike içeri gir ya. İçeride bir şey yok, bir şey yok. İçerisi güzel, güzel içerisi. Da dışarısı kötü işte. Al onu, aferin adam. Oha, bir tane daha mı Spike varmış? Aşağıdan da bir Spike geldi. <laughs> Ah, başka bir karakterle mi oynasak şimdi onu? Bilemedim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videonun konusu konu olan videomuz ve konusunu konu olarak değiştirip konu yapan Beray Oğuz'un videosuna like atıp kanalına abone olursanız please, bak please, lütfen kanalıma abone olun ve like atın ve hoşça kalın. Imdız.